Let's go. Nereye düştün lan sen? Ben atar mı zaman değil. Ah be pro. Aslında tam zamanı be var ya. Ama değilse diyor, sen değil diyor. Sen değildir kardeş. <laughs> Zeynel abi onun. Oğlum kar attı bu çocuk. Tek atıyor bu arada kara. Allah vurar vurar geçer. Varur geçer. Oğlum ben nasıl iki tane kask vardı yerde? Nasıl ikisini de yere bırakmayı başardım? Oha. Kanka bu çocuk çok korkunç bir eleman ya. Ben bundan korkmaya başladım. Değil mi işte kanka öyle olmuyor ya. Ey cicim ben. İnşallah çok fazla drive-by'lı bebeğe denk gelmeyiz ya. Arabalarla çok fazla şey atıyorlar. Drive-by atıyorlar bu haritada. Bu haritanın arabası bug'lı. O yüzden bir ara şey oynayamıyordum ya. 9 mm şu silah oynayamıyordum yani. Çok güçlü kanka o Zima mı ne Zima mı Zina mı böyle bir araba var. Çok güçlü yani bu oyunda. Hay canım hoş geldin. Oh. Ye baba ye. Bir de bu aralar şey varmış. Bir Valorant turnuvası falan bir şey var sanırım değil mi? Herkes deli gibi Valorant turnuvasını izliyor. Kafayı yemişsiniz ya siz.
Şu bilgisayar fiyatlarından dolayı, işlemci fiyatlarından dolayı herkes Valorant'a sardı. Bugün de maç var. Ha gördüm ya. Bu aralar işte PUBG'yi salmak lazım aslında. Bir tık böyle sakin chill takılmak lazım da. Ben günde kendime limit koydum abi. Benim günde artık 2 tane 3 tane win alacağım. YouTube'a güzel videolar çıkartacağım. Sonra salış. Oo, free kill var orada diyorsun. YouTube'a videomu çıkartırım abi. Ondan sonra gece oynarsak Ranked'ı oynarız. Oynamazsak salarsak salarız. Ama ben bir videomu çıkartayım aga. Gayet profesyonel gameplay'imle güzel bir yayın yapıyoruz. Hem de YouTube'a video çıkartıyoruz. Kesinlikle camplemiyorum. Kesinlikle yılanlamıyoruz. Hep milletin üstüne rushlıyorum. Öldürüyorum herkesi. Ara ara just chatting yapacak mısın? Yaparım da ben just chatting yüksek ihtimalle geceleri falan yaparım. Yapmayı düşünüyorum evet. Yalan yok valla. Daha bundan sonra yayınlar bir tık daha chill abi. Beyler şaka maka çok yorulduk ya. Yani ben çok yoruldum. Mental olarak 3 yıl boyunca sabah akşam sabah akşam PUBG solo oyna solo PUBG akşam yayın sabah yayın. Ananı avradını yeter. Hala da şu an PUBG oynuyorum. Delireceğim. Bir yenilik de gelmiyor yani adam akıllı. Ayın ikisinde şey geliyor ama Haziran 2'de güzel bir patch geliyor. Onda takılırız. Ananı avradını. Oğlum ne oldu lan? Haydi be. Ayın ikisinde patch geliyor dediler ya. Ben yanlış mı biliyorum? Bak çocuğum bana doğru. Ulan var ya ne adamsın. Oğlum ne güzel attım la. Nasıl ölmedin sen? Ha yanıyorsun kanka. Alo yanıyorsun. Yanıyorsun. Cızbız oldun kanka. Cızbız köfte.
Aha, oğlum neler varmış lan sende. Aslında hikayeli oyunlar oynayabilirsin. Ya abi işte yani bir tık daha canım ne isterse onu yapacağım. Öyle söyleyeyim ben size. Buluruz illa ki güzel şeyler ya. Ya şu an böyle ben yeni bir oyun arayışına girdim aslında. Yani biraz bayağı bir sıkıldım kanka bu oyundan. Ya cidden bu oyun artık doyduk doyduk. 3-5 yeni bir şey çıkarsalar oyuna. Aga yok şu an mesela güzel oynuyoruz. Yani vuruyoruz ediyoruz, domine ediyoruz yani serverları. Ama artık yani böyle kesmiyor beni. Yeni bir oyun, yeni böyle bir PUBG'yi artık devirmesi gereken bir oyuna ihtiyaç var cidden. Piyasada çok büyük bir açık aslında ya. Avrupalı oyuncular işte yavaş oyunları, bu tarz gerçekçi oyunları, simülasyonları falan çok seviyorlar. Ya bu böyle bu ayarda olması lazım oyunun. Böyle PUBG gibi böyle ne çok hızlı ne çok yavaş bir oyun lazım. Battle Royale olacak yine tabii. Battle Royale olmazsa olmaz. PUBG'ye yenilik gibi mesela ne istersin? Kanka en basitinden yeni silah. Yeni silah isterdim yani. Her hafta böyle her ayda bir gelen yeni silah. Hani şu beklenti içine girmeliydik. Aa, arkadaşlar bugün ayın biri PUBG'ye yeni silah geliyor. Bakalım bu sefer hangi silah gelecek? Bu seferki metayı ne yapacaklar? Böyle oyunun metasının durmadan değişmesini isterdim. Belli başlı şeyler değil de. 3-4 ayda bir silah yok kanka. Şu an bir yılda bir tane silah geliyorsa şükrederim. Böyle şeyler lazım ya bu oyuna. Mesela şimdi bak ayın Haziran'ın ikisinde Miramar konsepti geliyormuş. Miramar haritasını yeniden yapıyorlarmış. Yerine motor falan ekliyorlarmış. Ama yani bunu yapmak için çok geç kaldılar kanka. Yani çok geç kaldılar ya. Böyle hani her 4 ayda 5 ayda bir yenilik gelmesi yerine bunun böyle her bir ayda bir ya da her 2-3 haftada bir gelmesi lazım bence.
Aleykümselam canım, hoş geldiniz. Her şeye geç kalıyorlar aynen. Yani her şeye çok geç kalıyorlar. Ve bir şey diyeyim mi? Bak çoğu fikirlerini falan biz veriyoruz. Çoğu fikir Avrupa'dan çıkma. Bizim yönlendirmelerimizle işte hani siz bir şeyler söylüyorsunuz, ben bunu Begüm'e iletiyorum falan. Begüm oradan şeye iletiyor, Avrupa'ya iletiyor. Avrupa'dan Kore'ye gidiyor. O gittikten sonra değerlendiriliyor. Mantıklıysa geliyor. Oyundaki mesela şu çelik yelek mantığı bizden çıkmadır. O gün böyle ben bir gün böyle yayın yapmıştım. Hatırlayan var mıdır bilmiyorum. Bundan yaklaşık bir yıl falan oluyor. Gecenin böyle bilmem kaçında böyle bir saat, 1,5 saat chatte oyunla ilgili neleri böyle değiştirirsek böyle güzel olur. Oyunda neler eksik, oyuna neler gelmeli diye şey yapmıştık. Konuşma yapmıştık. Mesela o gün biz oyuna çok fazla yenilik getirdik. Vallahi çok çok fazla şey değiştirdik biz oyunda. Hoş geldin Dynaz, hoş geldin. 6. ay kutlu olsun. Bize Tier 2 yayınlar Kanks. Eyvallah canım. Not almıştık aynen. Ama şimdi o notlar bak mesela ne oldu biliyor musun? Türkçeden İngilizceye çevrildi. İngilizceden Korece'ye çevrildi. Yani oğlum çevir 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 çevir. Ne kadar hani gitti acaba? Bilmiyorum. Yeleğe ne yaptınız? Mesela PUBG Mobile'de yelek patladığında, kırıldığında tamamen yok oluyor. Bu oyunda çelik yelek kırıldığında tamamen yok olmuyor. Bu mesela bizim eserimiz yani. Daha böyle 3-5 tane daha şey var. Ya basit detaylar ama güzel detaylar. Oyuna yeni başlayan için önemli detaylar. Adam çelik yeleği parçalanıyordu. Oğlum anlamıyordu ki. Şimdi parçalanınca böyle kıpkırmızı oluyor. Parçalandığı gözüküyor direkt. Optimizasyon yapılması lazım. Kanka optimizasyon falan onları geç. Onları öyle yaptıramazsın. Kanka orta pişmiş seviyorum ama yani çok fazla ateşin içinde yanmasan güzel olur. Çok yanma. Azıcık çık. Aynen orta. Orta dedim. Orta orta. Orta pişecektin kanka. Çok pişti. Ben yemem bunu.
Oyun sesi çok az. Kanka oyun sesini ben kısıyorum arabaya binince. Arabanın sesini duymak istiyorsan açayım al. İyi mi? Oğlum ne oldu lan? Daha adama ateş etmedim ki. Nasıl öldürdüm lan ben onu? Oğlum adam ateş etmeden öldü lan. Allah Allah. Onun avradını satayım. Ne oldu lan? Oğlum vallahi var ya içim titredi lan. Ay ay. O oyunun genel değerlendirmesini de yaptığımıza göre bu videoda bu oyunu winleyebiliriz abi. Gayet güzel. Win deyip satmacalı mı peki? Evet tabii ki de. Satmazsak olmaz.
Yani satmazsak ayıp oluruz dedim. Kendimi zor pozisyona soktum ve yine satamadım. Ananı avradını kanka, yok artık. Abi headshot'ı gördüm. O deminki vuruş headshot'tı beyler. Headshot'tı yani, kılçıksız headshot'tı. Kan çıkışını gördüm. Oğlum o ne vurdum be çocuğa. Yani cidden var ya. Bir düşünür yani bence şu an. Bir düşünme faslı ona yakışır. Der böyle bir ben neredeyim? Der böyle ben niye bu oyunu oynuyorum? Bir düşün gel bakalım kral. Abi niye yayını açtın? Dada CR7 hocam 7. ay kutlu olsun. Yayınlar yazacağım, kolay gelsin. Eyvallah abi, hoş geldin. Teşekkür ederim Dada. Kral scope senslerini neye göre ayarlayabilirim? Kardeşim kendine göre, bence kendine göre ayarlamalısın. Kendini nasıl rahat ediyorsan ona göre ayarla. Aa, adam var lan orada. Kanka neye bakıyorsun? Days gelecek mi? Bakarız abi ya. Daha çok o tarz oyunları gece oynuyorum. Oğlum terapi gibi lan bu oyun. Ya yemin ediyorum bu oyun terapi gibi hissediyorum şu anda. O headshotlar, vuruşlar, sniperlar, karlar, 98'ler. Niye bu kadar rahatladım ben? Vallahi de billahi de çok rahat lan. Ne oğlum, insanın değeri bir mermi mi lan? Adam bu oyuna para verdi lan. Bir mermilik. Bir mermi mi lan bu adamın oyuna verdiği para? Selamünaleyküm kral. Ya hiç bana doğru sürme o arabayı şimdi. Hiç.
32 vs 32 iptal mi oldu? Yo, niye iptal olsun ki? 32 vs 32 ayın 31'inde. Anladım abi. 154 metrede ben buradan oraya MP5 adam öldüreyim. Süper. Daily kapanınca dedim. GLL bu seferki anlaşma sponsoru GLL'le değil. Farklı bir yerden PUBG sanırım kendisi yapıyor bu seferki 32 vs 32. Farklı birileriyle anlaşmışlar. Tournaments nokta bilmem ne GG mi öyle bir şeyle. GLL değil. Aa. Susturucu. Bunda da bir red dot var mı ya? Bu nasıl red dot'un yok? FPV for FOV'un kaç? Kankam ünlem ayarlar yazdığında bütün ayarlarım çıkıyor ya kral. O tarz detaylı ayarlarımı ben de çok hatırlamıyorum. 95'ti falan ama yani ben çok ayar değiştiren biri değilim. O ayarlar biraz eski ama hiçbirini değiştirmedim, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bakıyor, bu ayarlar abi çok eski, yenileri yok mu diyor. Ünlem ayarlar yaz kanka chat'e. Oradan görebilirsin bütün ayarları. Ama yani sen benim ayarlara bak da yine sen kendi ayarlarını kendine göre yap. Ben öyle yapmıştım zamanında. Böyle bir tık böyle kendine göre kopyala. Ufak tefek değiştir. Hangisiyle rahat ediyorsan onlara geç. Ayar zaten öyle bulunur abi.
Ananı avradını. Oğlum orası doluymuş ya. Oranın dolu olması hiç iyi değil biliyor musun? O sonraki sete çıkacak. Ben ona önüne pozisyon alacağım. Var burası. Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Aha. Bir çıkar mı oradan? Benim hareketlere bak, ben ne yapıyorum? Iskalıyorum ya çocuğu. Onu oğlum ne güzel attı bombayı. Onu avradını. Oğlum ne oluyor lan burada? Ben nereye soktum kendimi bilen yok. Abicim niye oraya C4 atarsın ki ya? Yani zaten bu durum iyice saçma sapan bir halde. İyice böyle gereksiz bir C4. Bu arada tava kurtardı ha beni. Yani bilmiyorum fark ettiniz mi de. Lan niye basmadı o boost'u? Ananı avradını. Gördüm lan çocuğu. Bak oho ayakta uyusun be kral. Evler safe değil mi? Bu ne oğlum burası? Aman diyeyim o evler böyle içinde falan bekliyorlar ya gaz gelene kadar. Öyle bir tip olmasın ya şu evlerin içinde. Allah ufacığı safe'de inşallah adam çıkmaz ya şuradan. Kafa yedirim yerim yoksa. Deneyimlerime dayanarak oradan adam çıkar diyorum. Daha da hayırlısı. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Uf.
Kanka bir bak bakayım orada mıyım ben? Aynen, bir bak bakayım orada mıyım? İyi bak ama iyi iyi izle. Hı. Anlıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 17 kill. Peace. Lütfen aşağıdaki pubg.com linkinden hala desteklemediyseniz desteklemeyi unutmayın. Orada nasıl yapacağınızı anlattım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine yorumlarımı, like'ları bekliyorum. Öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.